Immobile mi Osimhen mi?
Tabii ki Osimhen. Ya adamın yüz milyonluk piyasa değeri var, Immobile ile mi kıyaslıyorsunuz ya?
Kıyaslayamaz mıyız?
Ya adam Avrupa'yı sallamış birisi, siz Immobile ile kıyaslıyorsunuz ya. Adam bu sene UEFA Avrupa Kupası'nı da alır. Immobile'yi de ligde de gömer. Her türlü Osimhen diyorum.
Ya olmazsa?
Olur olur.
Olur diyor.
Eminim.
Immobile mi Osimhen mi?
E, tabii ki Osimhen.
Neden Osimhen?
Osimhen daha etkin, daha genç, daha hızlı, daha atletik vücudu var. Her şey için.
Immobile diyecek ki beni tarif ediyorsun şu an.
Hayır, Immobile sadece teknik.
Evet.
Hızı yok. Daha çok duracağı yerleri bilen bir forvet. Osimhen biraz daha onu bilmiyor. Daha az biliyor.
Evet.
Duracağı, yani gol pozisyonunu olabileceği yerleri çok fazla bilmiyor Osimhen. Onu bilse zaten Mbappe olur yani.
Immobile mi Osimhen mi?
Osimhen. O on numara abi ya. Ondan başka adam var mı?
Diğeri de on yedi numara abi.
O diğeri boştur abi, Fenerbahçeli. Biz Galatasaraylıyız.
O Beşiktaş'ta abi Immobile.
Pardon.
Az unuttun mu abi?
Ha, bunun adamı bak bunun. <laughs>
yirmi birinci saniyede gol attı abi.
Onu ben izlemiyorum ama şu arkadaş e, daha izliyor.
Evet. Immobile or Beşiktaş.
Viva Beşiktaş. Yes.
Immobile or Osimhen.
Immobile or Osman? Osman.
Why?
Because uh, he's a great player. Osman.
Immobile?
Immobile no.
No.
Come back to Lazio Immobile.
Immobile mi Osimhen mi?
Tabii ki Immobile.
Neden abi?
Yani Serie A'da zannedersem ya üç ya dört kere gol kralı olmuş bir adam. E, altın ayakkabı ödülü var. Oyuncu.
Diğeri yüz milyon euro abi.
Bence oynayacağı altı maç.
Immobile mi Osimhen mi?
Immobile. Adam fena oynuyor.
Ben abi.
Çok iyi. Yani toptan daha hızlı. Bir de benim bir de benim oğlum çok seviyor onu.
Evet, Toptan daha mı hızlı abi?
Ondan dolayı. Daha hızlı.
Ağır abi dediler az önce.
Ağır abi şu arkadaş, kendisi buranın delilisi.
Evet.
Herkese öyle diyor.
Immobile mi Osimhen mi?
Osimhen.
Neden Osimhen abi?
Dünya yıldızı ilk beşin içinde.
Immobile mi Osimhen mi?
Immobile mi Osimhen mi? Bence Immobile. Gol kralı olacağını düşünüyorum bu sezon. Beşiktaş'ın topçusu olduğu için ben de Beşiktaşlıyım. Bu sene açık ara gol kralı olur. Bir yirmi sekiz yirmi dokuz tane atar diye düşünüyorum.
Atar mı?
Bence atar.
Şampiyon kim olur?
Beşiktaş olur.
Immobile mi Osimhen mi?
Bence Immobile. Ya şimdi Osimhen iyi, ikisi de iyi futbolcu. Ama Immobile şu anda gördüğümüz kadarıyla çok kendini kanıtlamış. Ben Galatasaraylıyım ama adamı izlerken yani hayranlık duyuyorum.
Büyük transfer diyor Galatasaray.
E, tabii canım, büyük bir transfer de e, hani karşılaştırma için sorduğun için ben Immobile derim şu an.
Immobile mi Osimhen mi?
Abi Immobile ya. Neden? Yani adam bir defa altın ayakkabı almış bir insan. Evet. Ve kendini kanıtladı abi. Gelir gelmez kanıtladı bir de. Ya saçmalama Immobile.
Hangi maçta kanıtladı?
Abi Süper Kupa'da kanıtlamadı mı?
Evet.
Evet attı. <laughs> Yani beş tane attılar hatta. Evet. İşi, fişi çeken adam abi. Dakika bir.
E, diğeri de yüz milyon euro değerinde.
Ya o kanıtlayacak abi, parayla olmuyor işler. İcraat lazım.
En iyi dördüncü futbolcu diyorlar.
Nasıl?
En iyi dördüncü futbolcu.
Mümkün değil.
Haaland Mbappe olmasa yıldız diyorlar.
Kim? Kim diyor abi onu?
Herkes diyor.
Yok abi, icraat olacak.
İcraat.
İcraat. İcraat.
İcraatları yok mu abi?
Yok. Bence yok. Şu an.
Sağ olsun. Immobile mi Osimhen mi abi?
Immobile abi. Ya çünkü Immobile bir dünya yıldızı yani.
Diğeri de dünya yıldızı abi.
Ya o sonradan olmuş dünya yıldızı. Immobile'nin geçmişiyle onun Osimhen şey geçmişi bir mi yani?
Gerçekten sonradan mı oldu abi? Şu an en iyi dördüncü futbolcu. Diyorlar ki Haaland Mbappe olmasa diyor.
Peki ben değil yani Türk yorumcular, futbol yorumcuları söylüyor. Diyor ki diyor o kadar Avrupa sarak mı Türkiye alıyor onu? Ben de bunu size sorarım yani. Bizi o adamların işi o. Niye sizce?
Niye?
Ben de size soruyorum.
İzleyenler yoruma versin.
Yorumlasın abi.
Yoruma yazsınlar değil mi?
Tabii şimdi önümüzdeki sezon göreceğiz yani bakalım. İlk derbilerde göreceğiz Osimhen mesela.
Bekliyorum ya.
Bekliyoruz yani.
Teşekkür
Immobile dünya şampiyonu. Rafa Silva onlar başka abi.
Sağ ol abim. Immobile mi Osimhen mi?
Osimhen. Daha iyi.
Immobile?
E işte.
Immobile mi Osimhen mi?
Immobile tabii ki. Biz Beşiktaşlıyız, başkası olmaz.
Olmaz mı abi?
Yok.
Sağ ol abi. <laughs> Teşekkür ederim. Immobile mi Osimhen mi?
Osimhen. Toparlanması lazım ki ondan sonra. Yoksa tek adamla olmaz bu işler.
Teşekkür Immobile mi Osimhen mi diye soruyoruz.
Bir şey değil.
Osimhen. Galatasaraylıyım çünkü.
Yeterli mi abi?
Benim için yeterli.
Teşekkür ederim. Immobile mi Osimhen mi?
Osimhen abi. Abi Galatasaray.
Sağ olsun. Immobile mi Osimhen mi?
Immobile.
Neden Immobile?
Bence daha iyi o.
Daha mı iyi?
Daha iyi.
Osimhen?
Karar verilmez yani. Kolay kolay karar verilmez.
Teşekkür ederim. Immobile mi Osimhen mi?
Immobile. İyi futbolcu, genç, dinamik ama biraz sinirli. Bir kaybederse oradan kaybeder. Bizim Beşiktaşlı şey gibi, Norma gibi.
E, Osimhen? O da genç abi, yirmi beş yaşında.
Yok, o kadar daha kötü.
yüz milyon euro değerinde.
Parasına bakmam ben. Ben futbolu seyrettiğim için.
Dördüncü. Evet.
Devamlı maçları seyrettiğim için.
Osimhen mi Immobile mi?
Osimhen tabii ki daha. Vallahi bilmiyorum, Galatasaraylıyım abi, belki de o yüzden olabilir yani.